Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in on beşinci haftasında Samsunspor'u konuk edecek. Süper Lig'de geride kalan on dört müsabakada on galibiyet, üç beraberlik ve bir yenilgi yaşayan Sarı Kırmızılı ekip, topladığı otuz üç puanla en yakın takipçisi Fenerbahçe'nin bir puan önünde haftaya lider girdi. Bu sezon on dört lig maçında altı galibiyet, yedi beraberlik ve bir mağlubiyeti bulunan Samsunspor ise yirmi beş puanla beş sırada yer aldı. Galatasaray-Samsunspor maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda canlı yayınlanacak? Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in on beşinci hafta açılış karşılaşmasında bugün evinde Samsunspor'u konuk ediyor. beş Aralık Cuma günü saat yirmide başlayacak Galatasaray-Samsunspor maçı beIN Sports bir kanalından canlı yayınlanacak. Muhtemel on birler, Galatasaray, Uğurcan, Sanchez, Lemina, Abdülkerim, Kazımcan, Torreira, Sara, Sane, İlkay, Barış Alper, Osimhen. Samsunspor, Okan, Zeki, Borevkovic, Van Drongelen, Thomasson, Yunus Emre, Emre, Holmes, Maykaumbu, Musaba, Marius. G A L A T A S A R A Y D A eksikler, Sarı Kırmızılı takımda beş futbolcu farklı gerekçelerle yarınki maçta görev alamayacak. Sakatlıkları bulunan Wilfried Singo ve İsmail Jakobs, Samsunspor'a karşı forma giyemeyecek. Kırmızı kart cezalısı Roland Sallay'ın yanı sıra bahis soruşturması kapsamında hak mahrumiyeti cezası verilen Eren Elmalı ve Metehan Baltacı da kritik müsabakada takımlarının yanında olamayacak. Son dört lig maçında bir kez K A Z A N A B I L D I, Galatasaray, Trendyol Süper Lig'de çıktığı son dört maçta sadece bir galibiyet elde edebildi. Son dört haftada karşılaştığı Trabzonspor'la sıfır ila sıfır, Fenerbahçe ile de bir ila bir berabere kalan Sarı Kırmızılılar, Kocaelispor'a ise bir ila sıfır mağlup oldu. Galatasaray, bu süreçte sadece Gençler Birliği'ni üç ila iki mağlup etti. Samsunspor'da eksikler. Ligde on dört maçta altı galibiyet, yedi beraberlik ve bir mağlubiyet sonucunda yirmi beş puan toplayan Samsunspor, haftaya beş sırada girdi. Son oynadığı lig maçında sahasında Corendon Alanyaspor ile bir ila bir berabere kalan Karadeniz temsilcisi, lider Galatasaray'dan puan veya puanlar almak istiyor. Sakatlıkları biten Olivier Ntcham ve Lubomir Satka'nın haftalar sonra Galatasaray maçında forma giymesi beklenirken tekli çalışmalara başlayan Tanguy Coulibaly'nin durumu ise maç saatinde belli olacak.
Kırmızı beyazlı takımda sakatlığı devam eden Afonso Sousa ile Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'ndan, P F D K, bahis soruşturması kapsamında kırk beş gün hak mahrumiyeti cezası alan Celil Yüksel, Galatasaray karşılaşmasında forma giyemeyecek. altmış beşinci Randevu, Galatasaray ile Samsunspor, yapacakları maçla Süper Lig'de altmış beşinci kez karşı karşıya gelecek. Galatasaray, bin dokuz yüz altmış dokuz ila yetmiş sezonunda futbolda en üst kademe Türkiye birinci Futbol Ligi'ne ilk kez yükselen Samsunspor ile şimdiye kadarki altmış dört karşılaşmasının kırk üçünden galibiyetle ayrıldı. Karadeniz temsilcisinin üstünlüğüyle yedi müsabaka sona erdi. Rakiplerin on dört maçı beraberlikle sonuçlandı. Sarı Kırmızılılar, altmış dört maçta yüz otuz sekiz gol atarken Samsun ekibi, kırk sekiz golle karşılık verebildi.